Öz-Gür Haber kanalından herkese merhabalar. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Bir son dakika gelişmesi ile karşınızdayız. Suudi Arabistan'ın sistemine Türkiye'de eklendi. Dışişleri Bakanlığı, Suudi Arabistan'ın turizm amaçlı elektronik ziyaret vizesi, el-vize, verilen ülkeler grubuna Türkiye'nin de dahil edildiğini bildirdi. Bakanlıktan konuya ilişkin yapılan açıklamada, 17 Ekim itibarıyla Suudi Arabistan'ın turizm amaçlı elektronik ziyaret vizesi verilen ülkeler grubuna Türkiye'nin de dahil edildiği, bu uygulama öncesinde Türk vatandaşlarının Suudi Arabistan'a gerçekleştirecekleri seyahatlerde etiket vizeye tabi olduğu hatırlatıldı. Yeni düzenleme çerçevesinde umuma mahsus ve resmi pasaport hamili Türk vatandaşlarının turistik amaçlı, turistik, iş, umre, aile ziyareti amaçlı el vizelerini https://visa.visitsaudi.com internet adresinden, Suudi Arabistan'a varışlarında havalimanlarındaki elvize kabinlerinden veya Suudi Arabistan'ın Türkiye'de mukim temsilciliklerinden 365 günde 90 gün kalış süreli tek girişli veya çok girişli olarak alabilecekleri aktarılan açıklamada şunlar kaydedildi. Elvize uygulaması hac farizasını kapsamamaktadır. Hac döneminde e-vize ile yalnızca kutsal bölgeler haricindeki şehirlere turistik ziyaret mümkün olabilecektir. Suudi Arabistan vatandaşları da ülkemize seyahatlerinde etiket vize, elvize ve sınır kapılarında bandrol vize alabilmektedir. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde görüşmek üzere.